Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim cookingdom oynuyoruz. Crispy Pizza. İlk önce açalım hamurumuzu. Evet. Pizza yapıyoruz bu arada. Sosumuzu iyice dökelim. Peynirimizi alalım. Evet. Küçük falan. Evet. Şimdi bu en kolay arkadaşlar şu an. Evet. Pişti pizzamız. Koyalım. Şimdi kesmemizi istiyor. Bakın yeşil yanlarına. Yeşil yanlarına. Bu arada süremiz var. altı dakika mı ne? Kesti. Yeşilden kestik. Bitti. altı dakikada olmadı nedense. Bitirdik. Çok beğendim. <laughs> Oh my god. Sizinle bu arada arkadaşlar iki tane daha bölüm yaptıktan sonra görüşürüz diyeceğim. Ay ne yapıyorum ben? Oh, kessene bacım. Kes. Bacım kessene. Ha? Kessene. Şöyle dimdik keselim. Ben keseceğim ben. Peki. Ne doğru ya. Bu kızartılıyor. Biz keselim. Kesilmiyor da. Aldık. Tamam. Bu kadar yeterliymiş demek ki. Kızartılmıyor da. Ha, tamam. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Ha, bunun içinde var. Evet. Bunu almıyoruz. Tabii. Al. Yeter. Şöyle alayım. Kızartımız oldu, kızardı. Evet. Ekmeğin arasına şey yapacağız. Tamam. Evet, evet. Alma ya. Allah. Ne yapıyor? Arkadaşlar bunu şöyle Evet, döktük herhalde. Heh. Yumurtayı koyacakmışız. Yeniden uykudan uyanmış. Allah'ım ya sabır. Biz mi sana yedireceğiz bir de? Evet. Hmm. Bak domatesi boşuna koyduk herhalde bir sene. Oo, rapçi oldu. Allah'ım ya. Şimdi döner gibi bir şey. Böyle bir fikir gelmiş. Tamam. Tamam. Bakalım. Bakalım. Evet, hadi gel. Ay ben ne yapıyorum ya? Şey, patates olmayacak arkadaşlar. Sosla beraber. Oo, çok güzel parladı valla. Hemen şunları yıkayalım. Canlı yayınımızı açtıktan sonra sizinle beraber ne yap? Sizinle beraber sosu görüşeceğiz. İsim yazacağım sizlere. Çok güzel oldu. Hepinizin ismini yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet. Bir et. Açıyor. Olsun. Şimdi et koyalım. Bir şeyden kalma. Mantar da kalmadı. Tamam. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Şunu koyalım. Tamam. Şimdi bir anda yemek. beş dakikamız kaldı bu arada. Koyalım pişsin hemen şunlar. Pişsin pişsin. Bunlar pişmiyor mu? Bunlar, bunlar pişti. Evet. Oo, kalktı.
Sizi şarkısını. Evet. Bu son bölüm arkadaşlar. Diğer part ikide çıkacak. Ama bu videoya yüz bin like gelirse. yüz bin like gelirse arkadaşlar bunun part ikisi çıkacak. Evet. Evet. Masamızı aldı. Kapatalım. Alalım. Evet. Suyunu süzdükten sonra şimdi domateslerimizi keselim. Evet. Doğrayalım. Yerine koyalım. Evet. Şöyle. Evet. İlk önce arkadaşlar açalım biraz. Sonra malzemelerimizi koyalım. Ay ne yap? Şöyle. Allah'ım biz bunu nasıl keseceğiz? Ben bunu nasıl? Ha, karıştıralım. Evet. Şimdi bunu koy. Şimdi Allah bunu ya. Karıştır. Evet. Heh, böyle. Sosumuzu döktük. İki dakikamız kaldı. Evet. Bütünleşiyor. Evet. Tamam, şimdi bunu kaşıkla kapat altını. Sosumuz hazır. Kaşıklayalım. Evet. Domateslerimiz. Şöyle çizelim. Evet. Sosumuzu ortasına dökelim. Nanemiz. Peynir. Çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Ne oldu? Allah'ım bunu bilmeseydim ne yapacağım? Evet. yirmi para. Nasıl dino yani? Evet.
Evet, geçelim. Bugünlük bu kadardı. Ee, yarın part ikisi ama yüz bin like gelirse free patates yapacağız. Patates yapacağız. Ketçaplı ketçaplı yeriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Çok seviyorum. Görüşürüz.